Kabinlerinde hep kadınların çoğunlukla mağdur olduğu şeyler bunlar. Böyle örnekler gördük bazı yerlerde gizli kameraların bulunduğunu vesaire. İnsanları tabii çok tedirgin ediyor. Düşünsenize en mahrem anları çekilebilir orada. Belki paylaşılabilir. Yani ne amaçla, birçok amaçla görüntülenebilir. Ne için kullanacağı belirsiz. Aile de çok tedirgin olmuş. Niye çektiler acaba ya da nerede kullanabilirler diye. Çünkü işte banyo, yatak odası her yerin görüntülendiğini anlıyorlar. İddiaları o yönde. Sizin hukukçu olarak değerlendirmeniz nedir? Benzer örnekler gördünüz mü?
Açıkçası bu tür gizli kameralara ilişkin hani işçi işveren uyuşmazlıklarında ya da çeşitli hukuki itilaflarda karşı karşıya kalıyorduk ama bir ticari bir işletmede, bir otel işletmesinde böyle bir durum söz konusuysa bu çok ciddi bir öncelikle suç olduğunu belirtmem gerekiyor.
Doğru.
Özel hayatın gizliliğini ihlal, hatta kişisel verilerin hukuka aykırı olarak kaydedilmesi suçu. Yani Türk Ceza Kanunu'nda bir iki adet suçun burada işlenmesi söz konusu. Bir de bahsettiğiniz husus çok önemli. Bu kayıt niçin alındı? Hangi sahiple alındı? Acaba bu görüntüler bazı sitelere, bazı internet sitelerine, bazı kişilere mi satılıyor? Şimdi eğer böyle bir şeyse işin içerisinde örneğin müstehcenlik girmesi durumunda bu görüntüleri yayılmasına aracılık edilmesi halinde ayrı bir suç daha ortaya çıkıyor.
Tabii.
Yani baktığımız zaman Türk Ceza Kanunu kapsamında zaten böyle bir kayıt alınması, gizli kamera ile kayıt altına alınması suç teşkil ediyor. Ama bunun dışında da ülkemizde kişisel verilerin korunmasına ilişkin bir ayrı bir kurum vardır. Ve hem otelleri, hem işletmeleri, hem tüm kamu ve kurum kuruluşları denetler. Bu denetleme kapsamında da aynı zamanda bu kurum kişisel verilerin hukuka aykırı olarak elde edilmesi halinde idari para cezası düzenler belli şirketlere. Eğer bu şirketin de böyle bir durumu söz konusuysa büyük ihtimalle resen bir soruşturma açılarak bunun tespiti halinde. Çünkü gizli kamera bu kurumun yayınlamış olduğu tebliğler ve kanunlar kapsamında gizli kamera yasaktır. Gizli kamera bu şekilde bir kullanılması mümkün değildir. Burada da idari para cezasıyla karşı karşıya kalacaktır ilgili şirket ya da